Kur'an'da bildiğimiz bir tek sırat var, sırat-ı müstakim. Onun dışında başka bir sırat yok.
Zent Avesta'dan geliyor bunlar.
Arda Virafname'den.
Efendim, Arda Virafname'den.
Onun tefsiri, Zerdüşt'ün kitabının yorumu.
Sırat Köprüsü oradan geliyor. Bizimkiler de aldılar. Dediler ki işte her kestiğiniz kurban Sırat Köprüsü'nden sizi geçirecek. Onu bineceksiniz, geçireceksiniz. Yani adam 30 tane kurban kestiyse nasıl binecekse onları ve bu köprü de cehennemin üzerinden geçiyor karşıya.
Sırasıyla biner hocam. Bir ona biner, ondan iner, ona biner.
Gider biner gider. Halbuki nedir esası? Mahşerde öyle bir yargılama olacak ki, bir hesap yapılacak ki o kılıçtan ince adalet bakımından, Allah'ın adaleti. Bizimkiler söylüyor ya, Sırat Köprüsü kılıçtan keskin, kıldan incedir diyorlar ya, hocalar böyle öğretiyorlar ya. Oradaki aslında yargılamanın o kadar adil olacak ki kılıçtan keskin, ince olacak, kıldan ince olacak.
Terazinin hassaslığını diyorsunuz siz. Eyvallah.
Orada dediği amellerin tartılmasına anlatıyor.